Al ananın amı Kılıçlar. Al şimdi Kılıçdaroğlu'nu al boylamasına ananın amına.
Ebesinin köyüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kalmadığımız yerden devam ediyoruz ha. Seçimler bitti. Sonunda seçimler bitti. Bir taraf gözyaşı dökerken bir taraf dün akşam davul zurna ve halay şeklinde kutladılar. Keşke ben de o halayın içinde olabilseydim ama benim tarafım kazan. <laughs> Oh, Dark Side, Dark Side. Bugün sizlerle beraber benim eskiden oynadığım, yani 2009 muydu? 2010 da olabilir. Benim Warhammer Dawn of War serisini severim. 1 ve 2. oyununu oynamıştım. İndirimde olduğunu görünce Steam'den tekrar alıp oyun oynarken muhabbet ederiz diye düşündüm. Ve benim sevdiğim bir strateji oyunu. Ya board aslında ben masaüstü Warhammer'ı da oynamıştım. Yani aslında Warhammer'ı ve o da board game isimden baktığında ama pahalı bir hobi. Çünkü bir ordu kurup bir kocaman bir masanın üzerinde orduları kapıştırıyorsun. Ben fanteziyi sevdiğim için fantezi ordusu alıp kapışıyordum. Bu mantık da aslında sistem de öyle Dawn of War'daki. O yüzden sizle birlikte oyun oynarken bir yandan da sohbet edeceğiz. Yani götüm ağrıyor artık arkadaşlar diyeceğim ama bu göt artık yalama oldu be usta. Olan olmuş zaten. O sen olsan bari, o sen olsan bari, o sen olsan bari o. Şunu diyebilirsiniz abi, yani neden bu kadar enerjiksin? Çünkü tatlı yedim arkadaşlar. Ben bir de diyabetim yani, öyle düşün. Tatlı bana yasak ama insülinimi fazla vurup bir tatlı gömdüm. Çünkü enerjiye ihtiyacım vardı. Dün akşam yeterince mutsuzluğa gömülecektim ama zaten mutsuz bir insan olduğumu anladığım için. <laughs> Oh, arkadaşlar ben kendime şöyle bir karar vermiştim. Seçim bittikten sonra muhalefeti eleştireceğimi karar verdim. Çünkü seçim esnasında eleştirirsem bu oy kaybettirir. Ya bu benim kendi düşüncem. Çünkü elimize sadece bir tane VS atacak karakter verdiler. Ve o yani o VS durumunda yani savaş edecekler yani kim başbakan olacak ya da zaten meclisi kaybetmiştik ilk turda. İkinci turda bari başbakanlığı alabilelim diye uğraştık. O da olmadı. Buradan da Recep Tayyip Erdoğan'ı reisi tebrik ediyorum. Yani VS atılacak bir karakter değilmiş be ustam. Yani ne kadar güçlü bir karakter. Burada övgüler Dizelirim de neyse diyorum. Bu arada oyunu uzun süredir oynamıyorum. Ya 10 yıldır falan hiç bakmadım. Çünkü ben ilk çıktığı zamanlar halen o zaman internet kafede ara sıra gidiyordum. Orada keşfetmiştim zaten yeni bu oyunu. Sağ olsun internet kafe sahibi Hüseyin abi yüklemişti bu oyunu. Ben de sadece farklı bir şeyler oynamak için bu oyunu denemiştim. Yani burada abuk sabuk hareketlerim olabilir ama hatırladığım kadarıyla oynayacağım. Yani oyunda yani size ilk baştayken bir iki tane birlik veriyorlar. O birlikle haritadaki resource toplayabileceğiniz yerleri tutarak oyunu kazanmaya çalışıyorsunuz. Yukarıda zaten scoreboard'umuz var. O bir aşağı bir ileriye gidiyor. Şu yıldızları tutarak puan kasıyorsun. Ya aslında bir nebze oyun türüne ne deniliyordu ya? Capture the flag demek istemiyorum. O bayrak kapmaca çünkü burada aslında o, neyse ben oyun külliyatını düşünemeyeceğim şu anda. Sadece bunu söylemek istedim. Zaten Kemal Kılıçdaroğlu'nun kazanma ihtimali yani yoktu ama ben şeyden takdir ettim çünkü cidden çok oy aldı. Ben bu kadarını beklemiyordum. Ama arkadaşlarım bana umut aşıladı. Benim umudum çok eskiden sönmüştü çünkü ben umutsuz bir vatandaştım. Arkadaşlarım son bir ay kala bana ya etrafımda yayıncılardır, takip ettiğim YouTuber'lar, hani herkes böyle bir vibe verdi. Kazanıyoruz, kazanıyoruz dedi. Ben ilk tur yıkıldım. İkinci tursa daha eski Sinan oldum. Dedim ki evet lan. Yani ben umutsuz bir insanım. Sadece mutsuz olurum. Artık hayatımda bazı şeyleri yoluna sokmayı bıraktım. Sadece artık sağlık sıkıntıları çekiyorum arkadaşlar. Ben 30 yaşında bir çocuğum, gencim. Ay dur, gencim dedim ya. Allah söyletti. Ne oluyor? Gençleşeceğim mi yoksa? Ben yaşlı bir bireyim arkadaşlar. Yani bunu söylemek istiyorum. Keşke şu orklar gibi, keşke şu oyunun içinde olsam. Hayat kısa, hızlı ya. <laughs> Vurun aslanlarım, sıkın, sıkın. Aa, saldırın, saldırın baba yiğitler, saldırın, burayı ele geçireceğiz. Capture the flag. Bazı insanlar şey diyebilir. İşte üçüncü seçenek Oğan vardı, İnce vardı da onların alma ihtimali yok. Nasıl? Ya bu benim kendi düşüncem. Nasıl Tayyip Erdoğan'ın kitle seçim, yani bir kitlesi varsa seçmen kitlesi, yani karşısına kim çıkarsa çıksın Tayyip'e basacak bir kitlesi varsa CHP'nin de öyle var. Yani CHP çıkarmadığı sürece birini aday başka birine vermeyecekler. Ya VS atabilecek tek kişi de çoğunluk orası olduğu için iki kişi arasında geçecek bu kavga. Benim kendi gözlemim buydu. Ama insanlar işte şey diyor, üçüncü bir seçenek diye. Abi üçüncü seçenek yok yani artık Ben şeydeyim yani, insanlar orada şey sanıyor. Hani şu da aday olsa bu da aday olsa ben, ya sen kendi görüşüne yakın olan insanın aday olmasını isteyebilirsin ama o VS'de senin sevdiğin adam bile CHP'den çıkmadıysa oy alamaz. Ben bunu söylemek istiyorum. Yani VS iki kişi tarafından olacaktı. Kemal Kılıçdaroğlu'nu çıkarttılar. Ben yani çok hoşlanmam kendisinden. Ve yani tek tutunacağım dal o oldu. İlk başlarda bunu siklemedim. Çünkü dedim ki bana ne ya, AK Parti gelirse de gelsin. Yani ben artık umurumda değildi ama son bir ay arkadaşlarım bana o kadar çok umut aşıladı ki arkadaşlar. İçimde bir nebze kaybettiğim, yıllar önce kaybettiğim bir ateş parçası kıvılcım oldu. O ilk turda anasını neyse. İlk turda gitti o kıvılcım. Dedim ki yapacak hiçbir şey yok. Yani yıkıldım çünkü umut etmek, insanlar şey diyor, umut etmek güzel bir şey. Hayır abi, yıkıcı bir şey ya. Ben yani onu tekrar yaşadım ve dedim ki niye umut ettin? Hemen etrafımdaki arkadaş listesini çıkardım. Dedim ki bunlardan <laughs> bu arada şaka, arkadaşlarımı seviyorum. Oh, çayımdan bir yudum aldım. Yani bunu söylemek istedim. Seçim gittiğine göre yani zaten Kemal Kılıçdaroğlu'nun VS'de kaybetme ihtimali yüksekti. Ama elimizde bir tek o olduğu için ben hiç eleştirmeme taraftarı oldum seçim boyunca. Daha çok arkadaşlar destek olalım. Hani ne olursa olsun zaten terlikle çıksa basacağız dedik. Yapabileceğimiz başka bir seçeneğimiz yok. Kaybettik. Ve dünkü neyse onlara girince burada ters kelepçe olup beni <laughs> götürebilirler korkusu geliyor. Yani dün o davul zurna götüm neyse, hayır konuşmamam lazım. Sinan konuşma, konuşma, konuşma. Yani artık bitti be arkadaşlar. Yani elimizden geleni yaptığımızı düşünüyorum. Yani çevremdeki insanlar olarak elimizden geleni yaptığımızı düşünüyorum. Şu anda mikrofonda ses sıkıntı yaratıyor mu? Yani çünkü ben bazen uzaklaşıyorum, bazen ağzımın içine köklüyorum. Ama patlamasını istemiyorum yani. Güzel kayıt almaya çalışıyorum elimden geldiğince. Ama zaten bir delinin günlüğü ne kadar güzel olabilir ha. Sürtükler! Aa, sürtükler! Bitti be. Artık dayanamıyorum ustam. Yani yaşam ne be? Yani yaşıyor muyuz? <laughs> Neyse ya.
<laughs> Arkadaşlar ben buradan çok felsefeye bağlayacağım gibi hissediyorum. Bir ara şey olmuştu. Dindar bir arkadaşım vardı. Onunla arada oturuyorduk. Orada hep aklıma Ahlat Ağacı'ndaki imam sahnesi geliyor. Hani dindar insanlarla oturup ana karakterimiz onlarla muhabbet ediyordu ya, tartışıyordu. Ben de dindar arkadaşımla tartıştım. Dindar olan arkadaşım her zaman kesin konuşuyordu. Yani sen şey diyeceksin abi, sen dindar. Aslında ben Müslümanım ama dindar yani kesim olarak adlandıran aslında işte ibadet yapıp Allah'ın yolundan çıkmayan. Yani ben daha çok şey yapıyorum, günahkarım. Ve çoğu tarikatta şu var abi, günahkarsan sen kafir. <laughs> Bak bu da saçma ya. Bu neyse, dini muhabbet etmek istemiyorum. Ay kafamın içinden çıkın ha. Kafamın içinden çıkın ha. Hayır, hayır. Ya normal yapay zekayı yenebiliyormuşum, onu öğrendim. Hani oyunu hatırlamak için normal yapay zeka açmışım. Oha lan, o ne lan? Hayır, obez bir yaratık. Memleketin sırtından yiyen bir yaratık. Of, nasıl tükürdü lan? Bak bu 2009'un oyunu ve şu grafikler bile bana güzel geliyor arkadaşlar. Şey diyebilirsiniz, senin göz zevkini sik. Ben sanatta, hayatta böyle bir şey kullanmam. Yani mesela şu kalitede bir oyunu çıkarabileceğinizi düşünüyor musunuz? Aa, sürtükler! Sürtükler benim kapımı çalacaklar. Benim Türkiye'deki oyun sektörü her zaman kapımı çalacak. Şaka şaka, bunlar benim kırıntılarım. Yani bu oyunda da olduğu gibi ya bu bayağı pahalı bir ünite. Kaçtı? 800 enerjiye mi çıkıyordu bu? Bayağı pahalı ama o kadar ork askeri, kesin onu. Akşama obez bir et yığını yiyeceğiz. Hadi yavrularım vurun, roketleri yollayın. Ah barbarlık, barbarlık kanımızda var galiba. Yürüyün beyler, şurayı da ele geçirip bu sürtüklere son nefesini verdirelim. Oh be, bu oyun bana iyi geldi arkadaşlar. Yani oyun, ya ben fantastik evrenleri de neden sevdiğimi şu andan ya hayal gücünü sevdiğimi hatırlıyorum. Çünkü benim sığınağım gibi. Ne zaman kendimi kötü hissetsem kendimi bu sığınağın içinde buluyorum. O yüzden her zaman kötü hissettiğim için her zaman bu sığınağın içindeyim ha. Oh. Ateş edin beyler. Ateş edin. Vatanımızı korumak için ha. Orklar. Ha, insanların çağı bitti. Artık orkların çağı yükseliyor.
Patates kafaya. Yüzüklerin Efendisi'nde en sevdiğim karakterlerden biridir. Tabii ki en sevdiğim karakter ikinci filmde kafası kesilen. Neden et yemiyoruz? Şunlara bak. Sazicikler. Bir lokmacık. Evet, ben akıl sağlığımı kaybettiğimi hissediyorsunuzdur arkadaşlar. Ya bu kadar ya. Demek ki sizin de kaybetmeniz gerekiyor. Bu arada ben deliliğe gelmek istiyorum. Etrafımda okudukları hikayelerden, filmlerden, delilerden etkilenip işte bir şey sorduğunda kendini nasıl... Oo! Tam açıklıyordum ki kazandık arkadaşlar. Yani tam açıklıyordum. Deliliğe son bir dokunuş yapacaktım. Ama açıklayacağım arkadaşlar. Bu sonumu da açıklayacağım. Deliliği de açıklayacağım. Yani ben size şunu söylemek istiyorum. Mesela bir arkadaşım dedi ki abi ben deliliği, ya biraz deliyim dedi. Ben de durdum dedim ki ya ne yaptın dedi. Abi kanunlara uymuyorum ara sıra. Yani delilik bu değil yani kırmızı ışıkta geçmek değil. O da dedi ne ki delilik dedi. Telefondan Taksim delisi Cenk'i açtım. Dedi ki o abi yok ben böyle değilim. İşte budur. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Günde 2 defa yapmayı unutmayın.
Siz plan yapıyorsunuz da ne oluyor? Ne olacaksa olacak, ne bir eksik ne bir fazla. Burada ne yazıyorsa o.